Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tav Havalimanları, Pegasus, Türk Hava Yolları, BİM, Şok ve Migros'u değerlendireceğiz. Tav Havalimanlarına baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi iki yüz doksan dört, destek ise iki yüz otuz iki yedi arkadaşlar. Tam çizdiğimiz destekten buradan bir tepki geldi. Tav Havalimanlarında baktığımızda elli günlük hareketli ortalama direnci ise iki yüz elli dokuz arkadaşlar. Eğer iki yüz elli dokuz üzerinde mumlar kapatabilirse Tav Havalimanları yükseliş trendine geçebilir arkadaşlar. Şimdi de Pegasus'a bakalım. Pegasus'a da baktığımızda direnç iki yüz elli dokuz, destek yüz doksan yedi. Şu an fiyatı ise elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde arkadaşlar. iki yüz yirmi dokuz dördün üzerinde kaldığı sürece Pegasus hedefi bir sonraki direnç bölgesi olan iki yüz elli dokuz yetmiş beş olacaktır arkadaşlar. Pegasus'ta da pozitif görünüm şu an devam ediyor. Şimdi Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'na baktığımızda de, direnç üç yüz otuz bir lira arkadaşlar, destek iki yüz doksan dört yetmiş beş. Şu an tam iki yüz doksan dört yetmiş beşte kapatmış arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise iki yüz doksan altı doksan yedi arkadaşlar. Yarınki açılışla birlikte iki yüz doksan altı doksan yedinin üzerinde mumlar kapatabilirse Türk Hava Yolları arkadaşlar hedefi üç yüz otuz bir lira olan direnç bölgesi olacaktır Türk Hava Yolları'nda. Türk Hava Yolları'na da baktıktan sonra BİM'e bakalım. BİM'e baktığımızda direnç altı yüz otuz bir, destek beş yüz kırk iki. elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise, ise arkadaşlar baktığımızda beş yüz doksan bir nokta sekiz. Bir, BİM beş yüz doksan bir nokta sekizin üzerinde mumlar kapatabilirse arkadaşlar hedefi direnç bölgesi olan altı yüz otuz bir lira elli kuruş olacaktır. BİM'den sonra şok marketlere bakalım. Şok marketlere de baktığımızda direnç yetmiş üç seksen beş arkadaşlar, destek elli bir kırk beş. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnci altmış doksan dört, altmış doksan dördün üzerinde mumlar kapatabilirse şok marketler yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz ve hedefimiz direnç bölgesi olan yetmiş üç seksen beş olur arkadaşlar. Migros'a da baktığımızda Migros'ta de direnç beş yüz seksen iki buçuk, destek beş yüz dokuz arkadaşlar. Destek bölgesinden bir tepki almış bulunmakta. elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise beş yüz kırk iki beş yüz arkadaşlar. Eğer beş yüz kırk iki buçuğun üzerinde mumlar kapatabilirse Migros hedefi direnç bölgesi olan beş yüz seksen iki buçuk olacaktır arkadaşlar. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.